Tamam. Tamam, bir dakika, telefondan arayın siz beni. Canlıdayız. Eximit. Canlıdayız. Durun, arıyorum sizi.
Vote for you. I've never heard of you. Why do you keep calling?
Tamam. Hallettim. Tamam. Nasıl yapacağız şimdi?
I don't really pay attention, but things seem to be going okay, I guess.
Niye?
Honestly?
Kanka şey diyeceğim. Sizin ses nasıl gelecek şimdi? Tamam. Şeyi de arayın. Eximit'i de arayalım. Tamamdır. Eximit'i arasana. Tamam. Ekledim aramaya. Gelirse gelir. Tamam. Tamam.
Knitting needle last night.
Şu an iyi gidiyorsun. Tamam.
The knitting circle was at my house this week too.
Tamam. İnşallah çıkar sesiniz. Bir dakika. Şey yapmaya karar verdim. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi.
Exima.
Siz neredesiniz bu arada?
Kasinodayız.
Ha tamam, geleyim bir dakika. 2 saniyelik yol. Ben bir tane yarış bulmuştum da VIP yarışıymış ya. Biz de giremedik dün arkadaşlar. Öyle sıkıntı oldu.
Organic, but it's hard for me.
VIP olmayan yarış yapacağız mı?
Yapmayak.
Ya yapak ya.
Is this for real?
Durun. Direkt şununla kaçalım. Yanınıza geliyorum. Eximut'tayım so. Geliyorum.
Çünkü bunun kornası
Geldim. Neredesiniz? <gasps> Oo.
nasıl oluyor?
Ben nasıl yaptım lan bir de? Onu merak ediyorum şu an. Nasıl yaptık onu? Dur lan, binemiyor. Personel diyor. Dur. İmso açılmıyor. Açsana.
Dur gel senin arabaya bin.
Tamam. Gel. Atlayın. Lan. Eximut.
İmza. Eximut benim.
Eximut hadi.
İmza.
Arka. Ya. Oh, oh. Az önce dolmuştu Eximut. Dur.
Senin dedenin sesi mi geliyor arkadan? Ne?
<laughs> Mistik oldu şu an baya. Dur.
Hayır cidden dedenin sesi mi geliyor başka birinin?
Durun.
Yo.
Beni şeye götürür müsünüz kasinoya?
Bir dakika.
Kasino lütfen.
Tamam.
Kasino yok.
Bekle, kasinoyu işaretledim.
Tamam eyvallah.
Ya şu müziği kim açıyorsa açmasın.
Ne?
Şu müziği kim açıyorsa açmasın.
Tamam. Ne müziği?
Açıyorum ben.
Ses gelmiyor. Müzik sesi gelmiyor.
Hayır, radyoyu açıyorsunuz ikinizden biri.
Ha. Yo ben radyo açmadım.
Yok. Ben de.
Ha! Anneanne. Durun bir dakika. Hallettim.
Batu sen bu aracı aldın mı çaldın mı?
Çaldım.
Sen neden çaldığın araçlara o kadar çok önem gösteriyorsun?
Satacağım çünkü. Dur. Şuradan birini öldüresim gelmişti de. Tamam benim yerime öldürdün ama. Dur ben de birisini baltalayalım.
İstedim.
Tamam eyvallah. Hadi atlayın o zaman, gidiyoruz şimdi buraya.
Ay kasinoya girsen oğlum.
Oh. Ben giriyorum şu an. Dur kasino. Kasino. The Diamond.
Ya bu araba değişmedi mi ya? Altın nasıl?
Ya, hiç bakmadım ben altına.
Daha üstüne de olmamış.
Aa, benim sürem doldu.
Ben geri çıkıyorum.
Benim sürem dolmuştur. Ben çark çevirmedim. Dün çevirdim ben. Bugün çevirmedim.
Ben biz de dün çevirdim.
Ha evet bende de öyle şu an.
Tamam gel. Examat gel biz çıkalım.
68 bin dolarım var ya. Bekleyin beni.
İmza
Beni bekleyin. Egzama taşı.
La oğlum araba yok olmuş. Araba yok olmuş.
Ciddi misin?
Evet.
Araba. Of.
İmza altın nasıl bak bir. Ya ben yanlışlıkla kasinoya geri girdim.
Aa, ne? Egzama beni dövmesen. Gelin.
Ben sana öyle.
Bir tane şuradan güzel bir araç çalalım. Sonra da kaçalım. Bakın ilk önce arabanın camını kırın bir şeyle, tamam mı? Hiç sirenin örtmesiyle uğraşmayın.
Bir şey diyeceğim.
Bu güzel. Bu olur mu?
Bu iki kişilik ama.
Ah be.
Oran. Buna gelin buna.
Hangisi?
Oran. Orangutan. Buna
Tamam tamam geliyoruz. Geldim.
Orangutan.
Efendim.
Ben sana oran diyeceğim.
Ya hayır.
Ya oran diyeceğim. Çok uzun orangutan. Harbi orangutan çok uzun ya. Al işte polis kovalıyor. Neyse biz kaçarız.
Ya o zaman <laughs> Neyse orangutan. Tamam oran diyebilirsin. Oran diyebilirsin.
Ya orangutan daha kısa bir isim bulmamız lazım ya.
Dur.
Benimki Egze olsun.
Buldum.
Egze. Hayır ya Examat iyi oğlum.
Birinci şey.
Examat kısa zaten.
Dur bekle ben buldum.
Examat direkt 100.
Bana uygun bir isim buldum. Şempanze.
Ya oran işte kanka.
Maymun. Maymun de öf tamam.
Hayır orangutan diye kanka. O kadar da uzun değil aslında.
Evet şey. Aslında uzun değil. Egzimat'ınki daha uzun değil mi?
Ya. Kanka en kısa benimki Imso.
Allah cezanı ya, 2 dakika sırtımı kaşıdım ya.
Aa. Pavyona doğru gitmeyelim lütfen.
Benim ismim kanka uzun yazılıyor, kısa okunuyor.
Ayıptır. Bir yıldızda aranıyoruz. Ne kadar büyük bir suç.
Yo. Bence yazılması da kısa.
Bak. Aa, dur, dur, dur. Polis geliyor şu taraftan. Şuradan git.
Ben tarasanız mı diyorum?
Ne?
Tarasanız mı diyorum?
Ha tabii ki. Bana uyar. Egzim'de da uyarsa inşallah. Aa, polis arabası yok oldu lan. Eximax uçağı tarar mısın lütfen?
Ya sen tara. Bir şeye bakıyorum ben.
La bug'a girmişim. Bug'a girmişim ha az önce. Ben kaçtığımızın farkında değildim. Bug'daymışım. GTA nedense bu aralar bug'a giriyor bende.
Acaba neden?
Neden acaba? Bilmiyorum ben de ya. Vallahi.
İnternetini 800 yıldır kontrol etmediğin için olabilir mi Batu?
Doğru. Yine bug'da, yine bug'a girdi.
Exmat bir şey diyeceğim. Hani şeyim iyi ya, nişancılığım iyi ya.
Ha.
3 deyince yer değiştireceğiz, tamam mı?
Oğlum durun bir arabayı durdurun bari.
Hazır mısın? 1.
Arkadaki polisi öldüreyim, dur arkadaki polisi.
Bekle dur arkadan.
Aynen.
Bekle ondan bir kaçayım.
Evet, dur şunları vuralım.
Dağdan git, dağdan, dağdan.
Aa, sırtıma vurdular, sırtıma vuruyorlar. Sırtımda kan oldu. Ya başlayacağım şimdi bu
Şöyle dağdan gidebilirsin ama.
Ya bir kere Exmat'a güveneyim dedim.
polislere.
Önümü göremiyorum ha, tamam.
Evet de böyle gidersen olmaz ki. Ha bak burada
Kim sürüyor arabayı be? Bakkaldan almışsınız biriniz.
1, 1, 2, 3.
Biriniz. Tamam. Biriniz ehliyeti sanırım bakkaldan aldı. Tamam. Atla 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 atla.
bin bin bin.
Atla atla İmsu.
Bak.
Bas.
Her
Tarayın tarayın. Kaç 3 yıldız be, kendimizi öldürelim.
Bir böyle
Batu.
Efendim. Lan!
bir şey diyeceğim. İnip çatışsam.
Arkadaşlar bundan sonra bana Oran diyecekler.
Orhan.
Efendim.
Senin nişancılığın değil mi?
Hayır. Bak gördüğün gibi iyi değil.
Senin
Abi iyi
Aa, mermim bitmiş ya. Başlayacağım. Öldürün kendinizi, öldürün. 4 yıldıza kadar çıktık. Öldürün kendinizi. Görev yapalım lütfen. Kaçalım ya da kaçalım lütfen. Para gidiyor. Efendim.
Bağırmasın artık.
Paramız gidecek, kaçın. Eximut daha açık lütfen. Allah rızası için.
Taraman iyi değil. Yani vuruşun iyi değil.
Ölürsek bu arada şu an çok pis para gidecek benden.
Eximut ne yapıyor?
Eximut öleceğim. Öldüm ben. Öldüm. Net öldüm. Canım çok az. Eximut biraz daha hızlı gidersen sevineceğiz.
Kanka 10 milyonluk araç çağırıp gidersin çok yerim kanka.
Vurdum. Ya Eximut şu arabayı düzgün kullan ya.
Ha, araba araba değil ki. Araba araba değil. Yo 5 yıldız olursak ben aşağı atlarım hocam.
Şey diyeceğim.
Sıkmayın sıkmayın, boş verin, kurtulalım.
İnsanın vuruşu güzel. Benim sürüşüm güzel.
Ne?
Biz combo bir ikiliyiz.
Ben
Kanka bilmiyorum.
Ya Allah. Aa,
Eximut sürüşünün iyi olduğuna emin miyiz ya? Öldüm.
o kadar emin. Ya Eximut dağlarda falan gidiyor diye şoförlüğü ona verdim.
Sen de gidebilirsin.
Kanka dağdan gittiğim polisler bulamıyor ya o yüzden.
Benim nişancılığım iyi. Benim nişancılığım iyi.
Benim sürüşüm.
Emin miyiz? Sürüşün iyi olduğuna. Dur. Şey arıyorum.
Ya polisler gitsin diye daha sürüşüm dedim.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Ben mekaniği aradım. Diyor, aa, arabamı çekmişler.
It's on the way.
Benim Leicester örneğin 4 yıldız oldu.
Başka bir arabamı getirdim. Mecbur.
Lester arasana Eximut.
Eximut.
Ben araba sürüyorum.
Dur.
Tamam gel yer değiştirek. Hayır.
Ah, arabam çok uzak. Recording ne alaka?
Tamam Eximut arayabilirsin şu an. Şu an arayabilirsin.
Tamam. Tamam. Basın. Oh.
Ara Eximut, ara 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 ara.
Arıyorum.
Ben kendi aracımı çağırdım.
Hayır.
Ya niye indin araçtan?
Destroyed mi olmuşlar?
Biz kurtulamayacağız şimdi.
Ben kurtuldum.
Ben inmedim. Kendisi indi.
Aa, param artmış lan. 68 binde param artmış. Azalmak yerine.
Benim sırtımda iki tane göz var bak.
Nasıl olmuş? O nasıl oldu bu arada? Bilmiyorum artık.
Bir şey diyeceğim.
Ah.
Orangutan sen arabada mısın hala?
Hayır. Öldürdüler beni.
Kanka arabanın ağzını ediyorlar da şu an.
Ha tamam, ben arabama bindim vallahi, şehre doğru gidiyorum. Ben
Ölmeyeceğiz.
Orangutan şu an arabada olsa var ya.
şeye gidelim.
Ben gidip market soyayım.
Ben orangutanı arabada sanıyordum.
Öldürdüler beni. Öldürdüler valla. Ya bu arabada bedava araç yani pahalı araçlarım yok. Alamıyorum. Benim parayı görün.
Kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor?
Sıfır.
Batu.
Çok iyi. Sıfır ya. Mükemmel.
Bak ben bu yüzden canlı yayın yapmak istemiyorum.
Yani bilse en azından birkaç kişi izliyor ama beni hiç kimse izlemiyor neredeyse. Ama en azından İmso'yla yaptığımız RDR canlı yayınları biraz da izleniyor. Biraz olsa da izleniyor. Ama insanlar da canlı yayını çektikten sonra fark ediyorlar ve izliyorlar.
Bak kanka o. RDR canlı yayın benim sesim çıkmıyordu.
Evet. Orada sıkıntı oldu. Ben aslında senin sesinin çıkmasını ayarlayabilirim.
E niye ayarlamıyorsun o zaman?
Tamam bak. Şimdi ne yapacaksın söyleyeyim mi? Şu Options'a benzer bir tane daha tuş var ya. Adını unuttum. Share işte.
Bir şey diyeceğim, ben öleceğim.
Bak ha. Share'a basıyorsun, tamam mı?
Elizabeth beni bekle.
Beni polis kovalamıyor. Lester arasında
Polis mi? Polis bu arada size doğru geliyor kanka. Polis bu arada size doğru geliyor. Polisin geldiği yönü buldum.
Ha beni Lester kurtarmıyor ya.
Ben sizi kurtarayım mı?
Ama dur yine arayacağım.
Ben sizi kurtarayım mı? Kurtarayım mı size? Geliyorum.
nasıl kurtaracaksın Allah aşkına ya.
Bakalım. Peki.
Tamam. Bir dakika sonra kurtulacağım polisten. Bir dakika sonra polisten kurtulacağım.
Nasıl oluyor?
Lester arıyorsa
Lester'ı aradım.
Lester arayınca kurtuluyor muyuz?
Evet.
Ha? Ya polis, ben seni park edeceğin yere bak ya.
benim
Ama 500 dolar ödemen lazım.
Ya boş verin 500 dolar ödemeyi o zaman. Geldim işte.
Bir dakika hayatta kalmam lazım.
Geldim işte. Ben.
25, 24, 23, 22, 21.
Lester gelene kadar ben gelmiştim.
Ha bir tek beni polis kovalıyor şu an. Siz kurtuldunuz.
Orhan neredesin sen?
Ya ben İmso'nun yanındayım.
Arabada mısın?
İmso'nun yanı...
Hayır o benim yanımda koş. Aa,
Off the radarsın çünkü sen şu an. Eximit, o dağdaki sen misin?
Evet.
Ha tamam. Ya gelsenize arabaya binin.
Bak sen
Öf.
Allah aşkına bana yardım edin. Allah aşkına bana yardım edin.
Allah aşkına şu ismimi söylemesen olur mu Eximit?
kaç kişi izliyor yayını?
Yani ondan sonra izliyorlar zaten. Yayını yapıyorum, insanlar fark etmiyor. Sonradan bakıyorlar. İzleyenler oluyor bayağı.
Bana yardım eder misiniz?
Kim, hanginiz bu?
Kurtulmadın polisten.
Bana.
Tamam geliyorum.
Orangutan araba gelir misin?
Geliyorum.
Dur Batu beni de al.
Aa, oh, dağdan uçacaktım az kalsın be. Helikopterli sen misin?
Ya Elizabeth yine adını söyledin ha.
Bak.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl bak?
Canlı yayından sonra izleyebiliyorlar mı?
Bas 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 bas.
Evet izleyebiliyorlar. Oo, ne yapmışsın sen İmso? Yok artık yani 3 yanına yani 4 yıldızsın. Nasıl bu kadar yaptın öyle?
Daha ben hayatta kalmaya odaklandım.
Ha tamam. İyi o zaman ben de hayatta kalmamaya odaklanıyorum zaten. Ben burada saklanayım. Bizi burada bulamazlar.
Hayır hayır, yakalarlar.
Bulamayacaklar.
Orhan.
Bizi burada Tamam, bizi burada bulamazlar.
Arabayı bana salsana, arabayı bana salsana.
İmso.
Olur mu?
Bak o şimdi o tarafa doğru geliyor ya.
Ya bulurlar ya, yürü git ya.
İyi hadi sen bas. He, ne var?
Öleceksin orada.
Ne kadar paran var?
68, 69 bin. Gel.
Allah'ım ya.
Ne harcadın o kadar paranı?
Aa 20 bin dolarlık şeye gideceğim. Dur. Dağdan aşağı bayıra kaydım. O. İmso aranıyor hala değil mi? İmso ben kurtuldum bu.
Ölmeyeceğim ulan. Ölmeyeceğim.
İmso ben kurtuluyorum bu arada. Aa dur. Şöyle yapacağım. Ya iki polis beni...
Hayır, pompalıyla sıkıyorlar.
Tamam ben kurtuldum neredeyse. Tamam hallediyorum. Bana da pompalıyla sıkıyorlar Allah'ım ya. Ama bari çarmalıyla sıksınlar.
Orhan.
Niye bu kadar? Efendim?
Orada demiştim.
Yo ben...
Öldüm. Al işte.
Allah rahmet eylesin. Ben ölmedim. Benle gel demiştim.
Orhan.
Ne var? Ne oldu? Ya 2 saattir efendim.
Hayır orada ölseydik hemen ölecek.
Polis bulmuyordu beni orada.
Orhan.
Efendim?
2 saattir Orhan diyorum.
Sana efendim diyorum.
O kadar parayı neye harcadın?
Ya kanka boş ver, yayın yapmayak ya.
Yat istediğiniz yat aldım.
Harbi.
Ondan sonra başka ne almıştım? Başka şeyler de almıştım.
Hepsini bedava.
Yok yatı bedava almadım. Yat paralıydı.
Ya tamam ya paralıydı ama o kadar parayı, o kadar para değil. Sen de abartma o kadar.
11 bin dolardı.
Tamam fazla değil.
Ondan sonra gittim silahlara mermi falan aldım.
50 bine çok güzel araç yapabilirdi ama yok, 69 binim var. Polis kovalıyor mu?
Hayır.
Ben ölmek istemiyorum. İyi benim polisler kör oldu. Uy, uçtum Mi? Allah. Bas. Şu öldürmek için gidiyorum, bir tane adamı öldüreceğim.
Üç araba 4 kişilik.
Aa, canım az. Çok can. Çok çok. Aa, öldüm. Öyle bir param gitti ki kesin. Değil mi? Ya param gitti. Askeri üste gidiyorum.
İyi, sen benim durumumu izledin mi?
Ne?
Sen benim durumumu gördün mü?
Yo.
İsim söyleyip duruyorsun. Egzmat.
Ya kanka yayın yapmayak işte ya.
Üf, abi kapat ya.
You calling for?